Ananı satayım, hıçkırık tuttum ya. Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Lan ne oldu oğlum? Bağlantı gitti en kötü. Galiba elektrikler gitti. İki kişi var yayında. Birini tanımıyorum. Diğeri zaten benim hesap. Şimdi
Nice headshot. Bullet storm. Watch out. Here I come.
biraz takılacağız.
Brawn and beauty.
Ya bu ya ay, açtım. Evet, konuşamadım. Ay, hıçkırık tuttum ya. Yemek yediğim gibi yayını açtım zaten.
Hey, watch it.
Hiç ekrana bakmayın. Yayını izliyorum ya şu an orada. Allah kahretmesin. Kafayı yiyeceğim.
Oğlum
Time for trouble.
ben Colt oynayamıyorum abi.
By a thousand to real.
Byron oynarım ama. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Birazdan Stu'yla TR kasacağım. Allah'ın izniyle. Merhaba Abdullah kardeş. Dostlar, yayına like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Birazdan Stu'yla 1000 kupalarda kasacağım.
You broke the contract.
Elimi ısıtmak için giriyorum bu maçlara. Şimdi Stu'ya geçeceğim. Lan hıçkırık tuttum ya. Çok pardon arkadaşlar. Vallahi özür dilerim. Arkadaşlar like atıp kalplerlesiniz. Ama birlikte oynayalım mı da ben
Sign here.
hiç bilmiyorum. Ben şu an kimseyle oynamayacağım. Stu'yu kasacağım. Kusura bakma yani. İstersen şuradan kulübe bile katılabilirsin. Aa bak gel. Buradan isteyenler kulübe katılabilir arkadaşlar. Böyle bir 1000, 1050 kupa, 1100 kupa yapayım. Mesajı göster. Oğlum kötü şeyler yazmayın lütfen bak. Birisi bir şey yazdı, görmedim. Bu mesajı oğlum birisi bir şeyler yazıyor ama. Ayıp, yapmayın bak. Şu chat'i kapatayım ben kendi ekranımdan. Çok kötü gözüküyor. Ya bir gidin oğlum ya. Ben chat'i bakarken bu maç gitti. Birisi chatten bir şey yazıyor ama kim yazıyor hiç göremiyorum. Birisi chatten bir şey yazıyor. Gözükmüyor. Az bir saniye arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ayıp ama ya. Vallahi ayıp. Abi ID biliyor musun? Abi ID falan bilmiyorum ama Türkiye'mizi sev. Aa klan bu. Buradan katılmak isterseniz katılın. <coughs> Dostlar 1000 kupadayız. Allah'ın izniyle liderlik tablosuna taşımayı düşünüyorum kendimi. Yayını beğenip bana destek olursanız çok sevinirim. Abi istersen gel. Bu canlı yayın değil mi? Biz konuşmaya geldik abi. Hoş geldin. Dur, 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 dur. Enes'cim sen neyden bahsediyorsun ben onu anlamadım kralım ya. Yanlış anlama. Onu bir açarsan çok sevinirim, Kur'an çarpsın. Abim kulüp adı burada. Etiketi de burada. Beyler yandan kalple emoji atarsanız çok mutlu olurum. Bir de kanala abone olursanız arkadaşlar 100 aboneye çok az kaldı. İnşallah 1000'i 10.000'i de göreceğiz hep birlikte. İsterseniz gelebilen herkes. Bir saniye. Tamam abi Yasin gel. Kulübe gelin arkadaşlar. Abim gireyim profilime. Girdim abim profilime. Arkadaşlar like şey bu yandan hype listesinde yukarıya çıkmamız için kalp atarsanız çok mutlu olurum. Vallahi bakın. Enes birinci, Abdullah ikinci, Semarak üçüncü. Arkadaşlar isterseniz kulübe gelin, toplu bir vs atalım. Siz bilirsiniz. 10 kişi. Benimki TTE. Ama bak şimdi göstereceğim kenardan kulüp. Ama bak buradan ekleyebilirsiniz. Kulübe direkt gelirseniz oradan davet ederim hepinizi. Türkiye'mizi sev. Toplu bir takipçilerimizle vs atalım ya.
Ay ay. İsminin altındaki yer yazmışsın Abdullah. Bahri Yıldız merhaba sana da. Emin Öztürk. Aleykümselam. <laughs> Aleykümselam. Arkadaşlar kulüp. Biyonu adam hoş geldin. <laughs> Liderlik tablosu, savaş günlüğü. Dostluk savaşı açayım mı arkadaşlar? Çete yazın, hemen bakıyorum. Abim girdim bak profilime. Abi bende olmuyor da arkadaş hediye girsen ney? Nasıl? Ama bak ben chat'e yazabilsem yazarım. Al çıktım abi. Davetler, öneriler arkadaşlar. Ama bak burada takım kodu yazıyor dostlar yukarıda. Oradan da direkt şeye katılabilirsiniz. QR kod mu açayım? Lan oğlum bu benim QR'ım. Kare kodum. Aha buradan ekleyin direkt arkadaş, ekleyebilenler arkadaşlar. Abi yayında kimse kalmadı, herkes gitti, geçmiş olsun.
Abi kimse kalmadı ki. Herkes çıktı yayından gitti olmasın. Ver abi ver ID'ni ver ben yazayım Allah'ını seviyorsan. <laughs> Yaz ID'ni. Ya da takım kodu oluştur katılayım. Colette. He be abi. 9 like 0 kişi. Çok harika bir yayın. <laughs> Abim arkadaşlar. Arkadaş ekle oyuncu koduyla. Kodun var abim bak. Oyuncu kodun diyor. Şimdi oyuncu kodu. KPT Abdul 80. Bu musun? Abdullah bu musun? Apo bu musun Apo? Gençler ananı satayım yayında kimse yokmuş. Yan adam.
Time for the Shroom and Doom Show!
Yazıyor ya oğlum bak şimdi küfür müfür yazacak. Expert Killer. Takıma katılmak istiyor kabul et.
Come on, let's get physical. Physical.
Knockout. Aç. Var mı ki knockout? Spike'ın kupasını yükseltmem lazım. Ayrıca göstereyim mi? Göster.
Prepare to be fungified!
I'm feeling lucky. Time to roll.
Hazır verin abim. Bir iki el girelim de çıkalım.
For the win. I guess I have to do stuff.
Birdie, birdie, birdie.
Oğlum niye ölüyorsunuz ya? Ekrana bakmaktan oynayamıyorum ki, kafayı yiyeceğim. Abi kafayı yiyeceğim. Hiç oynayamıyoruz. Oğlum bize sağlam takım lazım. Gerçi toplu hesaplaşma girsek nasıl olur? Toplu hesaplaşma girsek kaç kişi gelir? Bir chat'e yazabilir mi? Chat'ten göreyim mi? Ekle abi. Acaba kaç kabul ettim abim de? Yazalım şöyle toplu hesaplaş. Ay. Yorum. Çık. Dostlar, dostluk savaşı. Şuradan hesaplaşma. Kristal göz açalım. Gruplardan ayrılın. Davet edeyim. Başka gelecek var mı dostlar? Botları kapayalım ya. Yani kimse yok. Biz de su alalım.
Spin to win. Tell your
Abi koskoca yanında 6 kişi mi kaldı ya? Dostlar, gelmek istiyorsanız chat'e ID'nizi yazın. ID'den size arkadaş eklerim. Girersiniz. Toplu gireriz, pardon, çok özür dilerim. Al o senin olsun ya. İyi bana bıraktı, eyvallah. O bana atlayacak, bak bak akıllıya bak, bana atlayacak. Oğlum bak bana yamuk yapmayın ha. Burada biri var mı acaba? Bir anda önüme çıkıp atlamasın mı?
Sponsored by Cold Crunch Cereal.
Bu Expert Killer çok zeki bir şey ya maşallah. Atlayacak üstüme, atlamıyor.
Moment is sponsored by
Kenardan izliyor sadece. Arkadaşlar, like atmadıysanız like atarsanız çok mutlu olurum. Baba takım oluyor, takım yok hop beyler, ne oluyor, hayırdır siz? O açmış aksesuarı oraya. Bak işte abi, beleşe kondu çocuk ya, şaka gibi ya. Vallahi beleşe kondu. Oğlum bu niye çıktı oyundan? Bir kişi çıktı. Kaçtı oyundan hemen. Sohbet açık yandan beyler. Expert Killer çıktı. Oğlum Edgar oynamayın, Edgar oynamayın. Tamam kardeşim, yarın öbür günü yine yayın açacağım Abdullah. Seni bekliyorum. Sen kanala abone ol, like at, gerisi bende zaten. Yayın açtım mı bildirim düşer sana. Hadi kendine iyi bak. Şimdi Leon alalım ya. Beyler yayın 20 dakika oldu. Hiç merak- Tamamdır abi, kendine iyi bak. Görüşürüz. İyi akşamlar sana. Piyano adam iptal. Dur lan, ne oldu arkadaşlar? Tamam, kabul edelim. Bismillah, hazır ver artık kanka.
Son bir iki el girelim de daha şey yapmayacağım. Çıkacağım şimdi. Bugün totalde bir saat yayın açtım.
Time to brawl.
Ben bu kutuyu alıp gideceğim. Bana dokunmazsan seni bırakırım. Öbürü ne oynuyordu onu görmedim.
Bloody Reaper, mate.
Buradan git buradan. Takım yok, buradan git. Bak o öbürü pusuyor her yerde. Tamam mı? Aha baba orada o.
Untouchable.
Sen Colt almış. Baba baba baba. Oto ateş var ya beni bitiriyor ya. O da kenarda pusuyor. Bak bak burada, tam burada. Bro. Oyna abim oyna. Bak yayını okuyordum bak.
Yeah!
<coughs> Beyler. Piyano adam. Yayına gelin kapat. Beyler şimdi yayında kaç kişiyiz? İki kişi. Öbürlerimiz de gelsin, yayını hemen kapatalım ya.
Oğlum. O ne takılıyor? Oğlum dur, oyunum takıldı lan. Merhaba. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz oğlum. Yayına gelin yayına. Kimse yok. Kimse yok. Bismillah, <laughs> davet etme kardeş. Davet etme. Aa yaş. Beyler ben kapatıyorum. Abi iyi yayın. Yarın sizi bekliyorum arkadaşlar. Yarın akşam da yayın açacağım. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Hayır hayır ya. Abim yarın yüksek ihtimalle 8-9 gibi açarım. O civarlarda. 7, 8, 9. Baran görüşürüz abim. Baran'dır adın inşallah. Şey diyeceğim de Semra Karakaş. Bekliyorum. Kapamıyorum. Sizi bekliyorum şu an. Evet abi. Bir şey diyecek, onu bekliyorum şu an. Yoksa yayını kapamıştım çoktan. Evet, hala bekliyoruz. Toplandık 4 kişi, bekliyoruz onu. Biz şimdi bir tur... Yok abim ya, kapatacağım. Şimdi işlerim var. İşe gitmem lazım. Ya işe gitmem lazım derken işlerim var, kapatıyorum o yüzden. Hadi görüşürüz gençler, ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.